Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evdeyiz. Ama aşırı bir soğuk var. Bayağı bir soğuk var. Bilmiyorum, sanki kışın böyle soğuk olmadı gibi. Bazıları diyecek abartma diyecek ama gerçekten soğuk. Akşamları soba yanmadan durulmuyor artık. O derece soğuk yani. Gündüz gene hele mele idare ediyor da akşamları soğuk arkadaşlar. Bugün biraz 2-3 günden beri kuru fasulye pişireceğim arkadaşlar. Ben türlü pişiremedim. Aha bugün aha yarın derken pişireyim dedim. Akşam ıslayacaktım, unuttum. Sabah kalktım, hemen aklıma geldi. Sıcak suyun içine attım. Ağzını kapattım, koydum kenara. O ıslandı orada. Soğanını soydum, Rümeysa'ya dedim doğra. Şuradan da iki tane güzel acı biber vardı. Ondan doğradım içine şey versin diye. Etim vardı dolapta, onu çıkarttım. Yarın bir Adana'ya gidip geleceğiz arkadaşlar. Onun için dedim yemeğimi bugün böyle şey yapayım. Yarına da artık ne yaparsak. Biraz dışarıdan yaprak topladım. Asma yaprağından topladım. Şöyle 3 kat katladım. Bunları artık basar mıyım? Yemek mi yaparım bilmiyorum. İsteyenler de çok oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce soğanlarımı atayım içine güzelce. Kuru fasulyemizi düdüklüye bastıralım hemen. Hava soğuk ya, bu havada da güzel gider. Ondan sonra pilavımı pişireyim öbür tarafta tüpte. Şöyle derecesini yükselteyim. Dışarıda esinti var arkadaşlar. 2-3 günden beri burada baya bir esinti var. Rüzgardan dolayı Poyraz iyi bir akşam başladı. Esti esti esti. Ben dedim şimdi çinko üstümüzden uçar dedim. O derece esti yani. Ama o rüzgar sabaha kadar esti öyle. Sabah o kadar kalmadı. Şimdi de var esinti ama o kadar şiddetli değil yani. Arada bir esiyor şey yapıyor ama soğuk yani. Dışarısı falan falan. Bizim evde zaten soğuk. Kuzey cephe. Güneş görmüyor. Onun için soğuk oluyor. Salçamı da içine atayım. Mide yangınının da arkadaşlar çaresini buldum. Dedim ya hani geçen sene de aynı şeydi, bu sene de aynı. Google'dan baktım. Dedim neyden oluyor diye baktım, şey ne onun adı? Soğan, sarımsak çiğ olarak bunları yemeyecek. Ondan sonra acı, ekşi, işte başka ne vardı? Bunların içinde işte bayağı bir şeyler. Mide yanmasına peynir de iyi gelmiyormuş. 2 günden beri peynir de yemiyorum. Dün sadece zeytin yedim. İkindi vakti olunca acıktım.
Sonra artık bugün de kahvaltıda şey yaptım, ne onun adı? Yumurta haşladım. Onu dürüm yaptım sade. Biber falan atmadım. Öyle tuz attım üstüne. Normalde ben yumurtayı haşladığım zaman soğanla maydanozla daha seviyorum da bu şeyde bu seferde ne soğan kullandım ne de maydanoz kullandım. Sade öyle ekmeğin arasına dürüm yaptım. Zeytinle yedim ve peynir de yiyemiyorum diye. Taze yaprak çıktı da arkadaşlar. Artık bundan sonra kaçtan gider bilmiyorum. Havalar don olduğundan dolayı herhalde yapraklar da pahalı olur. Fiyat daha belli değil. Birkaç yere şey yaptık, söyledik, sorduk yani daha doğrusu. Onlar 200 dediler taze yaprağı. Sadece tazesini. 200 dediler. Bilmiyorum. Kimisi 180 diyor, kimisi 200 diyor. Az daha mı su koysam? Rümeysa! Gel hadi salatanı yap kızım. Evet. Tuzunu atalım şöyle. Salçamız tuzsuz ya. Salça aslında tuzu güzeldi de ben şey yaptım. Tuzunu içine biraz domates salçası karıştırdım. Onun için tuzu az oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunun kapağını kapatacağım. Düdüklünün kapağını kapatacağım. Ondan sonra kaynasın pişsin arkadaşlar. Görüşelim. Biraz bahçeye dolaşalım. Asmalara bakalım. Yeni dünyamıza bakalım. Kayısımıza bakalım. Şeftalimize bakalım artık. Ne durumdalar, ne durumda derler bilmiyoruz. Bunlar da böyle arkadaşlar. Mustafa o günü yağladı biraz. Yağladığından sonra azıcık daha tüyleri şey olmuş. Yemleri var burada. Suları var. Sular gene azalmış ama var biraz gene. İkisi bir dolaşıyorlar işte. Şunları da arkadaşlar annem dikmişti burada. Buradayken zillenmiş dedi, şeyler dedi.
Şarkı açık abi.
He?
Şarkı açık.
Kapat onu.
Açın şimdi çıkarsın geri.
Aynen öyle. Arkadaşlar bunu da işte annem gitmeden önce zillenen şeyleri buraya dikmişti. Bayağı bunlar da açılmışlar.
Savanımızı yıkadık. Makineye attık güzelce. Tavukları içeri koymuş Mustafa. Bu da nece burada bilmiyorum da. Gülün ikinci tomurcuğu olmuş. Öbürü de dökülmüş. Daha şuralarda da var. Biraz, birkaç tane. Oo, bayağı varmış maşallah. Hava yağmurlu herhalde. İncir. Asmamızın bir kısmı da orada.
İnşallah tavuklar uyuyor.
Zeytin çiçekleri. Artık açacak yavaş yavaş. Şöyle şöyle baksan çiçek var üstünde. Zeytin tutacağı zaman zeytin bir tane yok üstünde. Dökülüyor herhalde hepsi.
Tırnağımı yine unuttum. Keseceğim anasını. Akşam da olsa keseceğim.
Ne keseceksin?
Tırnağımı.
Hı. Arkadaşlar asma böyle. Yapraklarımız. Ama çoğu yırtıldı arkadaşlar. Niye derseniz şeyden dolayı yırtıldı. Tolu yağdı o günü, yağmurla karışık tolu yağınca yırtıldı. Dalı da şuradan aşağı inmiş. Kimi yerinde var, kimi yerinde yok. Bellisiz. Maşallah havanın güzelliğine bak. Bazı yerler çok güzel, bazı yerler şey, bulutlar rüzgarla dolaşıp duruyor.
Adile tarafı buralar ha.
Şuraya topladım. Ha?
Şurada ne tarafı?
Anlamadım.
Şura şura. İmamoğlu mu oluyor? Nere oluyor?
Ha, bilmiyorum o tarafı.
İmam oran mı oluyor?
Irmağın o tarafı. Onu ne yapacaksın?
Tavuklara.
Ne o tavuklara verilir mi oğlum?
Niye?
Sen tavukları öldürecek misin?
Ne yapayım, dökeyim mi?
Dök onu. Tavuklara de bir de. Oo.
Aleykümselam. Sürün ha. Yani bir ben süremedim şu motorları. Yani benim ona yandı. Motor süremedim.
Fırın bugün iyi kalabalık. Hafta sonu ya. İyi kalabalık.
Bu ne lan? Sigara bir.
Bizim bu enerji şeydi arkadaşlar. Delik miydi neydi işte bilmiyorum. Eşim tamir etti. Arıtmanın suyunu boşa gitmesin diye buraya şey yapıyor. Tasarruf. Buradan da şöyle ağaçlara damlama yapıyor. Zeki adam.
Yeni dünyaya bakın böyle olmuş. Yeni dünyamız ama bu sene az fazla tutmamış. Küstü ağaç herhalde. Tutmamış. Şu 2-3 dalda var sadece. Bir de şu orada var. Tutmamış. Ay buranın ne olmuş böyle yarılmış. Cardınlar oyuk mu nedir aman. Yarılmış iyice. Bak. Nar bir tane çiçek açmış. Bir tane de şu orada var. O küçük ama görünmüyor. Çiçek açmış. Kayısımız. Canlarım nasılsınız? Geçen sene de güzel tuttu ama şey oldu. Kurt düştü içine. Topraklar iyice yarıldıydı da yavaş yavaş yağmur yağınca ıcık toparladı kendini. Arkadaşlar vallahi var ya, fasulyenin güzelliğine bakın hele şöyle. Koyuluğuna. Çok güzel olmuş. Çok güzel, güzel özleşmiş. Bismillah. Az yaptım kalmasın diye ama gene herhalde kalacak. Abdullah aradı, ne pişiriyorsun dedi. Dedim fasulye dedim. Oh, mis gibi tereyağı kokuyor.
Arkadaşlar bulgur pilavımız ve kuru fasulyemiz. Kuru fasulyeyi Ramazanlıkta pişirdim. Bir daha pişirmedim. Rümeysa istemiyordu. Sevmiyor diye. Kendi sevmiyor diye şeyi de istemedi. Onun için 2-3 günden beri de pişirecektim. Aklımdaydı ama bir türlü fırsatım olmuyordu. Unutuyordum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.